Time modülüne bakacağız bu derste. Time zaman demek arkadaşlar ve zamanla ilgili işlemleri yapmamızı sağlayan modül bu. Import time diyerek dahil ediyorum dosyama. Ve time modülünün time diye bir fonksiyonu var. Print time nokta time dersem bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Zamanı ekrana yazdırıyor ama nasıl zamanı biliyor musunuz? Bizim bildiğimiz tarzda işte 20 Mart falan şeklinde değil de başlangıçtan bugüne geçen saniyeyi, Allah Allah diyeceksiniz hocam, başlangıç ne demek? Başlangıç şu arkadaşlar, her bilgisayarın kendisine milat olarak kabul ettiği bir tarih ve saat vardır. O da muhtemelen bilgisayarların ilk çıktığı tarihler olan 70'li yıllara denk geliyor arkadaşlar. Ve o günden bugüne geçen toplam zamanın hepsine mevcut saat gözüyle bakılıyor. Ve time nokta time dediğinizde bize o saniyeyi veriyor. Çalıştıralım. Bakın 152 bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Bu başlangıç gününden bugüne kadar geçen saniye cinsinden zaman arkadaşlar. Time dediğimiz zaman bize bunu veriyor. Ama biz bu şekilde değil de düzgün bir şekilde zamanı istersek ne yapacağız? Gmtime diye bir şey var oyun içinde. Time nokta diyorum yine. Gmtime dersem ve parametre olarak hiçbir şey vermezsem şu anki tarihi verecek arkadaşlar. Şu anki tarihi ama böyle bir tuple şeklinde veriyor. Year demiş 2018 3 22, yani 3. ayın 22'si, saat 13.28, işte 37 3 haftanın gününü veriyor, saniyeyi veriyor, yılın hangi günü olduğunu veriyor vesaire, birçok bilgiyi veriyor. Biz buna parametre olarak 0 verirsek de ilk zamanı alacaktır arkadaşlar. Şu time'daki saniye olarak verilen zamanı düzgün bir şekilde gösterecektir. Bakın neymiş? 1970 1-1, yani 1 Ocak 1970 milat kabul ediliyormuş arkadaşlar. Bunu da 0 parametresini vererek alabiliriz. Şunları şey yapalım. İsterseniz şimdilik yorum satırı yapalım ki alt alta yazınca karışıyor çünkü. O yüzden bunlar kapansın. Başka ne var? Bugünün şu gmtime fonksiyonunda arkadaşlar bir sıkıntı var fark ettiyseniz. Saati şu <laughs> kareyi kaldıralım. Saati tam doğru vermiyor. Mesela 13.29 demiş. Halbuki saat 16.29. Bu gmtime'da zaman dilimi sıkıntısı yaşanıyor arkadaşlar. Onun yerine biz yerel zamanımızı öğrenmek için local time fonksiyonumuzu kullanacağız. Time.localTime dersek de yerel zamanımızı bize verecektir. Yani İstanbul zamanını. 2018 3.22 demiş, 16.29. Bakın şu anda 30 oldu. İstanbul zamanını bize veriyor. Bilgisayarımızın yerel saatini. Başka ne var? Bir de bunları bu şekilde hani liste, daha doğrusu tuple şeklinde veriyor ya. Biz düzgün bir şekilde hani böyle bir string ifadesiyle almak istersek o zaman da asc time fonksiyonumuzu kullanacağız arkadaşlar. Time nokta asc time diyorum.
Bu şekilde çalıştırdığımızda bakın Thursday 22 Mart 16.30 2018, bu çok daha düzgün bir şekilde bize veriyor. ASC time dediğimiz zaman. Bir de ben bu ASC time'ı bu şekilde aldım. Ama ben bunu daha da özelleştirmek istiyorum. Yani kendi keyfime göre mesela ayı önce, yılı sonra filan böyle hani istediğim gibi düzenlemek istiyorum. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu bir kapatalım önce. O zaman da strf time var arkadaşlar. Print diyorum. Time nokta strf time dediğim zaman parantez açıp bir parametre veriyorum buna. Tırnak içerisinde %C dersem arkadaşlar tam tarih ve saat bilgisini alırım. Çalıştırıyorum. Bakın Thursday Mart 22 az önceki gibi. Ama buradaki C'yi değiştirip farklı farklı şeyler yaparak biz oraya istediğimiz formatta alabiliriz. Bunları şuraya bir yorum satırı içerisine yazacağım arkadaşlar. Siz bunları lazım oldukça bakarsınız. Eğer %A dersek hafta gününün kısa adını verir bize. Yüzde büyük A dersek hafta gününün tam adını verir. Hafta günü dediğimiz şuradaki Thursday. Yüzde B dersek ayın kısa adını verir. Şurada Mar yazan şey arkadaşlar. O ayın kısa adı. Yüzde büyük B dersek ayın tam adını alırız. Yüzde küçük C dersek tam tarih ve saat bilgisi. Az önce yaptığımız şey. Eğer yüzde D dersek sayı değeri olarak günü alırız. Day'den geliyor. Yüzde M dersek sayı değeri olarak ayı alırız. Yüzde Y dersek yılın son iki rakamını alırız. Mesela 2018 ise sadece 18 yazar. Yüzde büyük Y dersek yılın 4 haneli halini bize verir. Yüzde X dersek tam tarih bilgisi, yani saat olmadan sadece tarih bilgisi. Yüzde büyük X dersek de tam saat bilgisini alırız. Bu şekilde bunları da strf time'la kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunlardan ihtiyacınız olanları yeri geldikçe kullanırsınız. Ben size vermiş olayım. Bir de eğlenceli bir fonksiyonumuz var. O da sleep fonksiyonu. Sleep uyumak demek İngilizce'de, biliyorsunuzdur illaki. Bu sleep fonksiyonu şunu yapıyor arkadaşlar. Biz buna parametre olarak bir sayı veriyoruz. 1, 2, 3 kaç verirseniz o kadar saniye bekliyor. Yani programı uykuya alıyor. Nasıl mı? Şöyle. Mesela print dedim. Ekrana başla diye bir yazı yazdırdım, tamam mı? Daha sonra time.sleep fonksiyonumuzla 2 dedim. Bu şu demek. Başlayı yazdıktan sonra 2 saniye bekle. Hiçbir şey yapmadan bekliyor. Print devam diyeyim buraya. Daha sonra 2 saniye bekledikten sonra devam yazısı geliyor.
Time.sleep 2 diyorum. 2 saniye daha bekle. Print şimdi bitti olsun, tamam mı? Bunu da yine 2 saniye daha geçtikten sonra verecek. Çalıştıralım. Şunu da yorum satırı haline getireyim. Çalıştırıyorum. Başla dedi. Bekliyoruz, bekliyoruz. Devam dedi. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şimdi bitti dedi. Sleep fonksiyonu da bu şekilde programımızın bir süre bekletilmesini sağlıyor arkadaşlar. Time modülüyle yapacaklarımız bunlar. Yeri geldiğinde sık sık kullanacağız ve iyice pekiştirmiş olacağız.